Şimdi bir avuç nohut alıyorsunuz, şöyle hemen göstereyim. Şöyle bir avuç kadar nohuta ihtiyacımız var maya yapmak Aha. için. İlk önce küçük bir kavanozda mayalıyorum ebruçun. Isısı ne kadar olmalı? Sütü hangi ısıda mayalıyorsanız, yani parmağınızı soktuğunuzda dayanabileceği sıcaklık, artık normal olması gereken tamam. mayalabileceğiniz sıcaklık. Şimdi bunu olması gereken ısıya getirdim. İçine de şöyle. Yavuç kadar nohut attım. Ağzını kapatıyorum Ebruci. Tamam. Sonra bunu nohutu mayaladığım gibi sıcak bir yerde, hatta üstünü birazcık sararak sarıp sarmalayarak, ...kalorifere yakın sobaya yakın mutfakta ısısı güzel bir dolabın içinde. Evet, güzel bir yerde saklıyorum. Yaklaşık bir e, yoğurt e, 4-5 saatten sonra oluyorsa, bunu biraz daha uzun süresi, tamam. bir 10 saat sonra. Şu kıvama geliyor. O Bayağı kesilmiş. Evet. Bu yolda tabii. birazcık sallandı. Ee, yeşilimsi bir su kalıyor şöyle altında hocam. Ay kötü kokuyor Mertem Hanım. Güzel olmuyor elimizi bu. Elimizi alalım mı Mertem tabii. abla göster. Bunu ben şimdi evde yapıp getirdim. Ee, sallanınca karıştı. Hocam bayağı bir yoğurt kıvamına geliyor bu. Tabii tabii. Evet. Ben size söyleyeyim. Mesela bu sistemin aynı şekilde devamını başka şekilde getirirseniz boza olur mesela. Tabii tabii. Ay, bütün hep maya güzel. aynı şey dönüşü. Evet işte bu. Kötü kötü bir kokusu da kalmıyor. Hiç. Yok canım niye kötü koksun? Yanmaz. Harika. Benim derdim tadına bakmakta. Evet, tadına hocam hemen şöyle. Hı. Siz başka kaşık alınız ben Hı. şundan. Son derece yenebilir bir tadı var. Bu zaten yoğurt olmuş. Olmuş değil tabii. mi? Kokusundan da belli Her zaten. Her şeyiyle belli. nohutlar da Evet. Yumuşamış. Yumuşamış. Ben size söyleyeyim nohut çorbası olmuş. Evet. Şöyle, bak. Lütfen nohurt... bakın şahane olmuş. Ya bu tek başına yenir. Yenir tabii tabii. Tek başına yenir. <laughs> Süper olmuş. Nohutlar da şişmiş içinde evet, değil Pişmiş pişmiş evet, evet, ya. Evet evet evet. evet. Olay İnanılmaz bu. bir şey yani. İnanılmaz. Şimdi bir şey. nasıl yapıyorum? Lütfen deneyin hanımlar. Gerçekten Meltem abla bu çok güzel. Tarifleri Tek, tekrar veriyoruz. Evet. Yayınlanıyor da zaten sürekli. Sizin merak ettiğiniz her şeyi biliyorsunuz. Ee, hocam gibisi de takip ediliyorsunuz yani. Ay, Mutfaktaki pratik bilgilerinizle yani. Çok seviyorum yani. onları. Sağ olun. E, bunu mayaladıktan sonra hocam işte bu, bu ertesi günkü hale gelişi bu. Şimdi ne yapıyorum? ...çok miktarda olan sütün ...1 kilo, 2 kilo, 3 kilo... ...ben 5 kilodan maya alıyorum... Tamam. ...bir hafta boyunca ayran yapıyoruz... ...yoğurdun içine bana çıkı 5 kiloyu bitiriyoruz biz... Tamam. ...bu da artık tamam. sütünüz... ...yani hazır mayayla mayalayacağınız... Tamam. ...ya da herhangi bir mayayla mayalayacağınız... ...nasıl mayalıyorsanız... ...onun yerine bu mayayı kullanacağız... ...parmağımızın dayanabileceği sıcaklığa getiriyoruz... ...ve içine nohutlarını almadan... ...şöyle... Hemen kenarından oh. yoğurdu mayalıyorum. Oh. Bu daha çabuk oluyor. Ben fırının Hı. içine koyuyorum. Fırının içi genelde daha daha muhafazalı ve evet. sıcak olduğu Hı -hı. için. Fırının içine koyuyorum. Ağzını da streçliyorum. 4 saat sonunda yoğurt muhteşem bir hale geliyor. Çok bir haftada fırını. tüketiyor musunuz bu hazırladığınız yoğurdu? Ben 5 kiloyu bir haftada tüketiyorum. Değil mi? Çünkü ekşiyor. Evet. Sulanıyor o suyu sulandığı evet. anda buzdolabında durduğu sürece evet. o kadar olağanüstü Çabuk bir hızla ekşimiyor. bir evet. kere onu söyleyeyim tamam. ikincisi bunu mesela anneannemiz daha başka bir şey mi yarım kiloluk kavanozlara bölüyor hmm. ha tabii o da olur. tutuş sırasını yani tabii, tek ekparet tutmuyor her seferinde yeni kavanoz açıldığı ha. için sulanmasın çok o, o kullanım açısından evet. daha pratik oluyor geri Aynen. kalana dokunulmadan kalabiliyor Aa, bir şey daha var bir şey daha var o da çok böyle titizlenip işte şu kadar derece bu kadar derece bunun inanılmaz hassas olanları var. Böyle 38.3 derece <laughs> yapılacak Bizim falan... parmak. Yok, parmak ölçüsüyle tamam. yapılabiliyor. Harika. Bir kere yaptığınız zaman da zaten gelecek mayayı elde etmiş oluyorsunuz. Evet oluyorsun onu zaten. soruyor hep hanımlar. Ha, her, seferinde, o maya durdu dolapta. her seferinde nohut mu mayalayacağız <laughs> diyorlar. Hayır her seferinde nohut mayalamanıza gerek yok. Bu sizin ilk mayanız. İlk mayadan e, yoğurdu mayalayacağım. Bu birazcık kıvam olarak ilk yapıldığında biraz sulu oluyor. Ama sonrasında bu hazırlamış olduğum yoğurttan muhakkak maya ayırıyorum. Her ayırdığım mayada birkaç seferden sonra artık bıçakla kesebileceğiniz kıvama gelecek şahane bir yoğurt elde ediyorsunuz. Ne zaman bir daha nohut mayalamalısınız? maya ayırmayı unuttuğunuz zaman. Evet. Bazen bir sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Bazen e, içine soku veriyorum. Tırıt diye çeviriyorum. Ayran oluyor. O zaman tekrardan nohut mayalamak durumunda kalıyorum. Ama Harikasın. mayanızı saklamayı Kıvan becerirseniz. Kıvam bir şey daha. <laughs> eğer yani biraz kıvamlı olsun istiyorlarsa mesela. Evet. E, manda sütüyle karıştırabilirler. Evet. Yani birebir karıştırabilirler. <laughs> şey yapabilirler. O mesela ciddi anlamda Inek evet, kıvamlı. Evet, birlikte karıştığı zaman harika. çok sarmalıyorum. 4 saat sonunda da Şahane bir yoğurt oluyor. Bir gece bekletiyorum Hatır yani.